Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda görmüş olduğunuz lahana sarmasını anlatacağım. Dilerseniz tarifime başlayalım. Öncelikle bir tencereye bol su koyup ocağımıza alalım. Lahanalarımızı haşlamak için kullanacağız. Bu şekilde lahanalarımızı üç eşit parçaya bölelim. Kaynamış olan suyumuza lahanalarımızı bu şekilde yaprak yaprak ayırıp içine koyalım. Bu şekilde bir delikli süzgeç kullanın arkadaşlar. Lahana sarmasının en zor kısmı lahanaları haşlamak olsa gerek. Biraz vaktinizi alıyor. Bir beş dakika kadar bekleteceğiz ve diğer tarafını çevirip bir beş dakika kadar da diğer tarafını haşlayacağız. Evet, çeviriyoruz. Altta kalan kısımları gördüğünüz gibi yumuşamış bir şekilde. Bir kenarda da delikli bir süzgeç leğeniniz olsun mutlaka. Sularını süzmesi için. Artık yumuşadılar ve alıyorum arkadaşlar. Tekrar lahanalarımdan koparıp koparıp kaynamış suyumun içine ilave ediyorum. Buraları hızlandırdım. Hepsini bu şekilde haşlayacağız arkadaşlar. Şimdi biz soğumaya alalım lahanalarımızı ve içimize başlayalım. Yaklaşık iki buçuk su bardağı pirincimi güzelce yıkadım. Bir adet soğanımı küçük küçük doğradım. iki yüz elli gram kadar kıymam var. Bir çay bardağı kadar zeytinyağım, iki tatlı kaşığı domates salçam ve baharatlarım var. Pul biber, tuz, kırmızı toz biber, karabiber ve olmazsa olmazım nane ilave edeceğim. Siz damak zevkinize göre istediğiniz baharatı katabilirsiniz. Acı pul, pul biber de kullanabilirsiniz. Benimki orta acılıkta. Öncelikle tavama zeytinyağımın bir kısmını döktüm.
Yarım çay bardağından biraz fazla. Tavamı ocağıma aldım ve ısınmasını bekliyorum. İçine küçük küçük doğradığımız soğanları ilave edelim. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuracağız. Arada karıştırmayı unutmayalım. Tavamızın altını çok yüksek ısıda açmayalım arkadaşlar. Orta yükseklikte olsun. Ve bir kenarına şimdi kıymamı bırakıyorum. Yavaş yavaş o da kenarda kavrulmaya başlasın diye. İçini ne kadar lezzetli yaparsak lahana sarmamız da bir o kadar güzel olacak. Lahana sarmasını ben kıymalı tercih ediyorum. Daha çok beğeniyorum. Kıyma yoksa kıymasız da yapabilirsiniz. İçine et suyu ilave ederek de yapabilirsiniz. O da lezzet verir. Kıymalarımızı bu şekilde soğanlarımızla iyice özdeşleştiriyoruz. Şimdi içine pirinçlerimi ilave ediyorum. Pirinçler biraz gözüme fazla geldi. O yüzden birazını bıraktım. Hepsini ilave etmedim. Güzelce karıştırarak pirinçlerimizi de kavuruyoruz. iki üç dakika kadar kavurduktan sonra salçamızı ve baharatlarımızı ilave edeceğiz. iki tatlı kaşığı kadar domates salçası kullandım. Şimdi baharatlarımı da ilave edip bir güzel karıştıracağım. Nane, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, tuz ve karabiberimi ilave ediyorum. Dediğim gibi damak zevkinize göre baharatları siz de ayarlayabilirsiniz. Birazcık kimyon da ilave edebilirsiniz isterseniz. Güzelce yine karıştırıyorum. Her yerine eşit bir şekilde gelmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi bir beş on dakika sonra kırmızılaştı ve her yeri özdeşleşti.
Artık ocağımın altını kapatıyorum ve bir küçük çay bardağı su ilave ettim. Sıcak su tabii ki. Ve altı kapalı bir şekilde birazcık pirinçlerimin kabarmasını bekleyeceğim ve soğumaya alıyorum. Şimdi artık sarmaya başlayacağız. Uygun tencerenizi hazır edin. Soğumuş olan içimizi de önümüze alalım. Lahanalar da yanımızda zaten. Onlar da soğudular bu sırada. Lahanaları uygun boyutta elimde bölerek ayarlayacağım. Bu işlemi kesme işleminde de yapabilirsiniz. Ben kesme işleminde yapmadım. Haşlandıktan sonra uygun boyutlarda bölebildim. Bu şekilde kenarlarına, kenarlarını kapatarak sarmaya devam ediyorum. Dilerseniz kenarlarını kapatmak zor oluyorsa bile açık bir şekilde de sarabilirsiniz. İnanın içi dışarıya asla çıkmıyor. Bu şekilde uygun içimi lahanamın baş tarafına paralel bir şekilde koyuyorum. İçlerini dolu dolu yapıyorum arkadaşlar. Bazıları çok az koyuyorlar. Ben öyle sevmiyorum. Kenarlarını bu şekilde kapatarak yavaş yavaş yan yana dizmeye devam edeceğiz. Baktınız lahana uzun geldi. Bu şekilde koparabilirsiniz. Gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde sarılmış oluyor. Uzun olan parçaları bu şekilde elimde ikiye bölüyorum ve sarmaya devam ediyorum arkadaşlar. İyice görmeniz için buraları uzun tuttum. Birazdan hızlandıracağım. Hatta lahanalarınızın kalın olanlarını tabana döşerseniz daha iyi olur. İnceler altta kalırsa iyice erirler çünkü. Kalın olanlar tabanda olduğu zaman lokum gibi pişerler. Böyle kıvıra kıvıra dolduruyoruz. Fazla olan kısımları dediğim gibi koparabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kenarlarını kapatmadan tencereme koyuyorum. İnanın hiçbir şekilde açılmıyor ve dışına çıkmıyor arkadaşlar. Buraları biraz hızlandırdım.
Hatta birisi yırtıldı ve hem tadına bakmış oldum. Ağzıma attım arkadaşlar. Çiğ yemesini de çok severim ayrıca. Bazı parçalar uzun oluyor arkadaşlar. Orayı size göstermek istedim. Bu uzun parçaları da değerlendirmek için muska şeklinde sarıyorum. Dilerseniz diğer videolarımda böyle muska şeklinde sarmayı anlattım. O videolarımdan daha ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sağa bir sola kıvırarak uzun lahana parçalarını da değerlendirilmiş, değerlendirmiş oldum. Bu şekilde de güzel oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tenceremin içini iyice doldurdum. Lahanam arttı, içim bitti. Ama bu tencere yeterli. Bir yemek kaşığından az salçam var. Birazcık az. Bunu güzelce bir su bardağı suyla sulandırıyorum. Karıştırıyorum. Bu yemeğimizi pişirecek olan su olacak arkadaşlar. Hatta su biraz az geldi gözüme. Yarım su bardağı daha ilave edeceğim. Yani toplamda bir buçuk su bardağı su ile yemeğim pişmiş olacak. Bu hazırladığım sosu da bir güzel tenceremin üzerinden gezdireceğim şimdi. Suyum gördüğünüz gibi tenceremin üzerinde kalmadı. Hafif aşağısında kaldı lahanaların. Onu size göstereceğim birazdan. İlaveten bir miktar tuz daha ilave ettim. Ve en son üzerine bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum yine. Yumuşacık olsunlar diye. Ve önemli püf noktalarından birisi de üzerini mutlaka böyle bir tabakla kapatın arkadaşlar. Bu lahanaların kımıldamadan pişmesini, hareket etmeden pişmesini sağlıyor. Bir de asla yüksek ısıda pişirmeyin. Orta ısıda kırk dakikada pişecektir arkadaşlar. Enfes kokular yayılmaya başladı. Ben pişirdim. Ocağıma, ocağımdan aldım. Şimdi cam tabağımı üstünden kaldıracağım.
Ve kokular daha da bir güzel yayılmaya başladı şu anda. Lahanalarım gerçekten lokum gibi piştiler. Şimdi sizler için servis tabağına alıp bir iki lokma alacağım. Nasıl piştiğini görmesi, görmeniz için. Gördüğünüz gibi su, hiçbir şekilde dibinde su yok ve dibi de tutmadı. Yeterli geldi. Arkadaşlar bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi lokum gibi piştiler. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yapanlara ve yapacaklara afiyet olsun. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.